Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi hasta oldum.
Aşçı mı oldun bugün? Aa, burada senin mutfağın mı?
Evet.
Bize mutfağını tanıtır mısın biraz? Mutfağındaki eşyaları.
Ee, bardak.
Bardakların var.
Çay bardak.
Ça- Aa, devrildi. Çay bardakları. Ay, o da devrildi. Peki bu ne?
Ondan koku koku içiyorsun. Evet.
Kola mı var onda da? Aa, peki burada neler var? Şurada. Burada neler var? Burada.
Ee, ve üzüm, üzüm ve üzüm.
Aa, patatesler var. Mısır, üzüm. Bu altta da bir şeyler var sanki bunun altında.
Hamburgerler.
Aa, hamburger. Burada da bir oyuncak silah var.
Evet.
Aa,
Onun canavarları bulabilirim.
vay.
Bak canavar geliyor.
Aa, evet. Hadi vur bakalım onu. Piçu piçu. Vay.
Başka silah.
Tamam, başka silahla da oynarsın. Şimdi bize mutfağında yemek mi yapacaksın bugün? Ha?
Evet.
Tamam, ne yemeği yapacaksın?
Ee, e, torba.
Tamam, bana bir çorba yap bakalım.
Hmm.
Çorbanı nasıl yapacaksın Yusuf?
Ee, o bardakta.
Aa, hadi yap bakalım bize bir çorba.
O bardak.
Aşçı Yusuf bugün bize bir çorba yapacak. Bakalım nasıl olacak çorbası.
Sana bir
Evet, ne yapıyorsun şu anda?
çorba yapıyorum.
Ay, su katıyorsun çorbaya.
Evet. Bir, bir suları şimdi aldım.
Hmm.
Suyu aldım. Neye dökelim? Tabii ki de suyu. Döküyorum, döktüm.
Tamam. Ne zaman hazır olacak çorbam?
Çok hızlı.
Tamam.
Döktüm. Döktüm.
Şurada. Buradan bundan şimdi yiyecekleri alayım.
Aa, orası senin buzdolabın mı?
Evet.
Vay be, çok güzelmiş.
Çocukunu atayım mı?
Yusuf, çorbamız birazdan hazır olacak değil mi?
Evet.
Peki bana yemek olarak ne yapacaksın?
Hamburger.
Aa, hamburger. Hadi yap bakalım.
Benim çorban hazır. Şimdi pişirdim.
Pişirecek misin onu?
Evet.
Aa,
İçine şimdi onlardan katıyorum.
aa, ne güzel oldu.
Şimdi çok büyük.
Onu nerede pişireceksin?
Orada.
Ay, ne güzelmiş ocak.
Piş, pişti.
Pişti mi?
Evet. Şimdi hamburgerini yaptım.
Tamam. Ne koyuyorsun hamburgere?
Onu da
Anlat bakalım.
ee, onu.
Domates mi o?
Evet.
Domates, köfte.
Bir de yine.
Yine köfte. Çok büyük bir hamburger yapacaksın sanırım bana.
Evet, bir de ekmek.
Ekmek koydun. Aa, çok güzel. Ay.
Doyayım.
<laughs> Döküldü hamburger.
Marul koymayacağım.
Marul koymayacak mı?
Hayır.
Tamam.
Hamburgerim hazır.
Tabağa mı koyacaksın hamburgerimi?
Evet.
Tamam. Aa, çorba mı oldu mu peki? Onu da getirecek misin masaya?
Evet.
Tamam, onu da getir bakalım. Ay, şimdi bunları yiyecek miyim? Bir şey eksik sanki.
Evet. Ne?
Neyle yiyeceğim ben bunları?
Hmm.
Çatal unuttun.
Tatar ve kasık.
<laughs> Tamam. Getir bakalım.
Hadi şimdi ye.
Yiyeyim mi?
Evet.
Tamam. Bana bir içecek getirebilir misin Yusuf?
Evet.
Kola getirir misin bana? Kola.
Onun içinde su kalmamış da.
Tamam, kola getir bana o zaman. Çorbamdan mı alacaksın suyunu?
Evet. Ben otur. Dolmadı. Dolmadı. Dolmadı.
Hazır.
Teşekkür ederim. Şimdi bunları yiyeceğim. Tamam mı? Ama şakacıktan yiyeceğim çünkü gül yenmez değil mi?
Evet.
Şimdi yiyorum. Bir, iki, üç yiyorum. Hepsini yedim. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bugün hasta oldum. Kanalıma abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.